Günaydınlar. İlk videomuz. Şöyle sakin sakinken denize geleyim dedim ama hem biraz kalabalık gibi sahilden atıyorlar. Yani denizin içi boş ama biraz rüzgar var gibi, biraz da kıyıda dalga var gibi ama 0.3 gösteriyor Windy'den. Alalım botumuzu bir gidelim bakalım. Hoppa. Şöyle hem botun gidişiyle hem size balığı çekerken göstereyim istiyorum ama ilk tecrübe henüz kamerayı sabitleyici bir aparatım da yok. Bakalım balık çıkacak mı? Önemli olan o. Olmazsa tekrar denizde görüşürüz. Evet. Denizimize indik. Jig olarak Zebra Glow kullanıyorum genelde. Bayağı bir zorluyorum. Silikon falan da var. Rapala su üstü falan da var ama çok fazla bir şey alamadım şu ana kadarki tecrübelerimle söylüyorum. Uzun bir lider yapmışım. O yüzden biraz şöyle kalamamıza bakalım. Normalde Okuma Ceymar makinem var. O tamirde içi biraz paslanmış. Şöyle kıyıdan bakalım. Daiwa Crossfire 4.15 bir kamışım var. Onu da söyleyeyim. Önce şöyle kıyıyı tarayacağım. Ondan sonra yavaş yavaş açıklara gideriz. Bir saate kadar falan. Geçen buradan güzel bir kuzu almıştım buralardan yine. Deniz de çok durgun. Kenarda dalga var gibi ama denizin içi çok durgun, çok güzel. Şöyle açığa doğru bir deneyeyim. Şuradaki kayalık hizasında gittiğim zaman, yani şu kayalık hizasından şu açıklara doğru mercan olabiliyor. Güzel mercan yapıyor oralar ama belly boat'a da çok fazla güvenip oralara kadar gitmek istemiyorum. Gidelim. Evet. Aslında 18 gram jig kullanıyorum ama dün bir tane jig'i kopardım. O yüzden elimde sanıyorum 14 gramdı bunlar. Hanfish'in. 18 gramı zıplatmak daha zevkli oluyor. Böyle daha hissediyorsun sanki şeyi, aksiyonu. Bir de güzel balıklar aldım 18 gramla.
<coughs> Şöyle açıyı ayarladım ama arkadaşlar ilk videonun günahı olmaz. Hani eğer saçma sapan bir açıyla çekiyorsam hani kontrol ettim ekrandan ama yine kusuruma bakmayın, diğer videoda bir şekilde ayarlarız. Henüz çünkü aparatım yok. Dediğim gibi. Ve çok rüzgar olsa da biraz akıntı çok fazla değil. O yüzden rahat gidebiliyorum paletlerle. Tamam, bir de şöyle kıyıya dik atalım. <clears throat> Ya bu rüzgarlı havalarda en güzeli rüzgarı arkana alıp atmak oluyor. Ama şu kıyıları bir denemek istiyorum. Normalde kıyıyı boydan boya geziyorum ama bugün çok balıkçı var. Görünüyor mu bilmiyorum şu anda size. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7 balıkçı var şu anda. Pek kimse olmaz aslında. Hatta bir tane de şu ilerlerde var. Çok kimse olmaz aslında burada. Genelde yalnız olurum ya da böyle bir iki kişi olur. Şaşırdım açıkçası bugün. Hem pazar olmasının etkisi olabilir hem denizin güzel olması olabilir. Gazipaşa'da her zaman güzel olmuyor böyle deniz. Bu arada daha hani büyük atarlı kamışım da var. Onu da denedim ama yani ya light spin ya da LRF arkadaşlar. Yani bu işin en zevkli şeyi, yani ben kendi açımdan söylüyorum daha doğrusu, siz belki daha eğlenceli yolunu bulursunuz ama hem kısa olması açısından hem hafif olması açısından hem aksiyon verme keyfi açısından en çok keyif veren böyle hafif kamışlar. Yani her şey bir yana çok keyifli. İnsandan uzak, herkesin bakın kenarda bir sürü balıkçı var. Hani onlarla da çoğuyla hukukum var, muhabbetim var ama böyle kendinizle baş başa kalabildiğiniz bir şey. O yüzden çok keyifli aslında.
Küçük mobil. Her yere taşı abi yani. Arabana at. Ben kano alacaktım önce. Bir önceki videomda da bahsetmiştim. Önce kano alacaktım. Saklayacak yer, taşıyacak yer falan. Bunu arabana bagajına atıyorsun. İstediğin yerde giriyorsun. Tulumunu giydiğin zaman zaten gördüğün gibi benim diz kapaklarının altından itibaren suda ama ne soğuk geçiyor. Şu an zaten deniz bir 18-19 derece. İnanın havadan sıcak. İçeri girsem yani ısınırım, öyle söyleyeyim. Soğuk olmadığı için herhangi bir üşütme olayı da olmuyor. Evet, şu an dipten bir şey aldım ama inşallah balon değildir. Ama hiç aksiyon da atmıyor, kafa da atmıyor, balon olabilir. En dipten aldım. Hiç kafa atmıyor. Ne bu? Sıfır abi. Büyük ihtimal balon. Nesin sen? Aa! Grida. Güzel boy bir Grida. Şöyle bir boyuna bakalım. Yerim. Hiç kafa atmadı. Çok ilginç. Başta çok sağlam bir bastı. Bastıktan sonra hiç kafa atmadı. Üçlüden almış. Bir makas almam lazım. Makasımı düşürdüm. Dur, çok güzelsin. Ama şuraya atalım şöyle. Şöyle arkadaşlar. Boyuna bakalım. Evet, bunu salacağız büyük ihtimalle. Çünkü aşağı yukarı kaç? 35. 35 santim civarı. Yasal boy değil. Bir şey daha geliyor ama bakalım ne?
Biraz daha küçük. Yine de olabilir gene. Ay, ay. Dur elime batıracağım, dur. Dur, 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 dur. Sen de güzelsin. Sen de güzelsin. Bekle. Seni şuradan bir tuttuk mu? Tamam. Sen nasıl yuttun bunu? Eyvah eyvah. Şu kalamayı açalım. Makasın önemi. Heh. Çıkardık. Şöyle bir giridamız daha oldu. Arkadaşlar. İğneler de elime hep battı. Ha, şunu şöyle. Bir dakika. Neyse. Şöyle bir şey. Güneşe karşı. Oo, çok büyük bir şey geldi şu an. İnşallah kaçırmayız. Oy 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 oy. Bayağı büyük. Grida mı bilmiyorum yine. Of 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 of. Neyse balığı kaçırmayalım. Oo, çok sağlam bir grida geldi. Çok sağlam bir grida geldi. Ah. Çok güzel bir grida aldık. Uf uf uf. Öyle güzel bastı ki anlatamam. Ay ay, inşallah şarjımız bitmez. Pilim çok azdı. Seni şöyle dur oğlum, bir tutalım. Heh, tamam, daha kaçamazsın. Uf. Uf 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 uf. Burayı kaybetmeden hemen atmak istiyorum. Resmi sonra çekeriz. Hemen buraya bir tane daha atacağım. Sürü olabilir. Tamam. Tam burasıydı galiba. Demin attım ya, şu hizama bakayım. Büyük. Kameranın şansına çok güzel bir girida aldık. Yani belbotla yakaladığım en büyük girida diyebilirim. <coughs> Derinlik çok iyi. Yani gramajın biraz daha fazla olsa daha çabuk inecek ama demin de inerken aldı. Bu arada bugün acemiliğime geldi. Genelde full çekeceğim yani yakalanma anını da göreceksiniz. Bugünlük böyle biraz şey oldu. Aparatım da yok. Zorlanıyorum biraz. Yani çok saçma bir şekilde duruyor belimde. Yani yamuk da olabilir.
Biraz açığa geldik galiba. Biraz daha kenara gelmem lazım. Şu kenarda ağaçlar var. Onlardan hiza aldım. Biraz açığa gelmişim. Yerimi kaybetmişim ama bir şey olmaz. Burada da olabilir. Hiç aksiyon yapmadan dümdüz çekiyorum. Zaten balık yapışıyor. Demin çekmedim ama bir de tral aldık. Küçük bir boy. Ya şöyle elim kadar bir şey. Şöyle şu boyda. Biraz daha geri geleceğim. İleri gitmişim. Demin çok güzel bir yerdeydik. Sürekli hatta iki kere daha vurdu. Kamerayı almadığım için onları çekemedim. İki kere vurdu, alamadım. Güzeldi de bayağı bir eğdi kamışı. Birisi aldı, geri bıraktı. Birisi tam alamadı. Balığı bulduğun anda çapaya atacaksın. <coughs> Buranın derinliği zaten çok fazla yok. Benim jig hafif olduğu için çok geç iniyor ama sanıyorum buralarda bir yerlerde. Evet, burası güzel. Şöyle direkt aşağı bırakıyoruz. Böyle bir 20-25 gram olsa daha çabuk inecek ama 14 gramla bu kadar oluyor. Biraz bekleyeceğiz mecbur. Demin inerken de aldı. Onu başta bir anlamadım. Baktım hızlı gidiyor ip. Bir yandan da şöyle paletliyorum. Çok hafif ki ipin önüne geçmeyeyim diye. Çünkü beni ipe doğru götürüyor. İleriye doğru, açığa doğru akıntı. Evet, şu anda indi. Evet, tekrar bırakıyoruz. Yani şu bekleme süresi yapıyor o sıkıntı. Biraz ağır jig almak lazım. Gerçi benim atarı normalde 15 maksimum da 18 ile rahat aksiyon yapıyordum ileriye atıp. Şimdi direkt böyle slow jig yapacağım zaman, ileri atmayacağım zaman biraz daha ağır atabilirim diye düşünüyorum. Kamışım sağlam. Biraz da kalamasını güzel ayarladık mı sıkıntı olacağını zannetmiyorum ben. Evet.
Soldan da kıyıdan da hizamızı kaybetmişiz. İşte çapanın önemi. Bir tane çapa şart şöyle şemsiye çapa bizi tutar mı bilmiyorum ama tutacağını düşünüyorum. Biraz gidelim şöyle. Giderken de şöyle bırakayım. Düşsün aşağıya. Kıyıdan aşağı yukarı şöyle uzaktayız. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Güneş başladı yavaştan. Yani kameradan daha uzak görünüyor ama aslında çok da uzakta değilim. Taş çatlasın 200 metredir herhalde. Kestiremiyorum ama. Şemsiye çapa tutar mı bilmiyorum yani. 1,5 kiloluk şemsiye çapalar var. Yani ne kadar tutar? Böyle bir denizde tutar diye düşünüyorum. Biraz daha akıntı olursa herhalde tutmaz. Haydi dostum bat artık. Şöyle uçak da geç yükseliyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Galiba batmış. Vaziyet alalım. Ya demin bir tane bastı, onu alabilsem çok tatlı olacaktı. Ama alamadık. Aslında yavaş yavaş kıyılayabilirim. Evet, bir şey geldi. Çok büyük değil gibi. Biraz kafa atıyor. Tral olabilir. Bence bu girda değil. Yani elim kadar bir tral olabilir bu. Aynen herhalde öyle, evet. Şu an benim en büyük eksiğim şu şeyi koymak için yerim yok, kamışı. Kafadan nasıl yakalandın sen? Hem kafadan hem ağızdan. Hayret, hiç balon yok. Balona denk gelmemem ilginç oldu. Hep yani mutlaka yakalıyorum bir tane. Hatta mutlaka bir tane jikimi alıyor, kopartıyor. Valla umarım görünmüştür. Hiç ayarlayamadım. Ekranı şu an göremiyorum. İnşallah görebilmişsinizdir. Yakalanma anını çekmemi falan. Hani kamış umarım. Şöyle bakayım. Buradan düzgün görünüyor gibi ama biraz ilk sefer için böyle olacak.
Çok keyifli deniz. Ya belbotla çok rahat kontrol edebiliyorsunuz. Mesela kanoyla önden de atamıyorsun. Kanoyla şöyle yan tarafa doğru atman lazım. Bir süre sonra yoruyordur diye düşünüyorum. Hiç tecrübem olmadı ama bunun bu rahatlığı da var. Kışın ortasında denize giriyorsun, o da keyifli. Bir de böyle balık geldi mi daha da güzel oluyor. Yavaş yavaş gidelim. Eminim biraz daha gitsem mercan falan da yakalarım. Ama çok da fazla gitmek, riske atmak istemiyorum. Sonuçta altımızdaki küçücük bir bot. Şişme bot. Kıyıdan çok da uzaklaşmamak lazım. Belbota aküyle balık bulucu bağlayanlar var. Ben açıkçası çok fazla böyle şey yapmak istemiyorum. Hani orasına bunu tak, burasına bunu tak. Kafasında değilim. Tek istediğim bir tane şey alacağım bulabilirsem. Nereden bulabileceğim konusunda hani yorumlara da yazabilirsiniz ama şu oltayı şuralara sabitleyici bir şeyler lazım bana. Hani onu nerede bulabilirim, nasıl bulabilirim bilmiyorum. Baktım yurt dışı sitelerde var. Olmadı AliExpress'ten falan getireceğiz artık. 20-25 gün sürüyor, bir ay sürüyor. Gördüğünüz gibi küçücük bir jike, 14 gramlık bir jike kocaman bir girida gelebiliyor. Önemli olan o balığı hani denk getirebilmek diyeyim. Biraz şans. Akıntıya mutlaka dikkat edin. Yani akıntıyla çok kolay gidip çok zor dönebiliyorsunuz. Onlara çok dikkat edin. Hani akıntıyı kontrol edin. Denize girmeden önce mutlaka. Ya denizin içinde de kontrol edebilirsiniz. Giderken zaten hızlı gidiyorsanız bir yerden hiza alın kendinize. O hiza üzerinden görebiliyorsunuz zaten. Sağınızda solunuzda ağaç varsa, bina varsa. Açıkçası kameranın şansı mıdır, nedir bilmiyorum. En keyifli yaptığım bot avıydı. Hani size hepsini yansıtamadım ama rüzgar da kesildi aslında. Sabah eğer böyle olsaydı hava, şu kıyıyı biraz daha balıkçıların ön tarafından tarayabilirdim. Şu an oldukça az bir rüzgar var. Derine gidecekseniz ağır jig. Kesinlikle çok uzun sürüyor batması. Bu zaten bel bot genel anlamda bir göl botu ve sığ su botu olduğu için <coughs> aslında çok şey yapmamak lazım ama yani insan ister istemez gitmek istiyor balığın olduğu yere. Deniz de güzel olunca Sevgili dostlar, yavaş yavaş çıkıyorum ben. Güzel bir Grida aldık. İki tane tral aldık. Çok hareketliydi. Bir tane ağır bastı, bir tane vurdu almadı. Basan yani yakaladım bıraktı. O da muhtemelen bu büyük gibi bir şeydi. Çünkü çok sağlam bastı. Hani kameranın kaydına basayım. Hatta belki kameranın kaydına basayım demesem onu da alabilirdik. Biraz oyalandım. O yüzden şimdilik bu kadar yeter. İlk video kısmetli oldu. Artık başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Herhangi bir sorunuz olursa çekinmeden sorabilirsiniz. Hoşça kalın.